Herkese merhaba arkadaşlar. Taklitman TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Başakşehir bir futbolcuya telefon şakası yapacağız. Bu telefon şakasını yapmamı babası söyledi. Umarım videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz alt taraftan videoyu like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Çok uzatmadan sizi seviyorum. Şu videoya bir like patlaması yapın ama. Videoya like patlaması yapın. Böyle bir 10.000 15.000 like gelsin. Şimdi videomuza başlayalım. Çabuk, zaman kaybetmeyelim. Çalıyor. Alo.
Buyurun.
Alo, iyi günler, merhabalar. Merhaba, iyi günler.
İyi günler, merhaba. Kimsiniz?
Ben Galatasaray Spor Kulübü'nden arıyorum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim de yani kim adına arıyorsunuz anlamadım.
Galatasaray Spor Kulübü'nden arıyorum. Transferle alakalı bir görüşme yapacaktık sizinle müsaitseniz.
Ya ben şimdi tatildeyim de ben bu kanser işleri için babam yani menajerim ilgileniyor. Menajerim de babam, ben onun telefonunu versem size.
Ha, babanızın mı?
Yani babam menajerim yani kendisi zaten.
Bir saniye. Hocam menajerimle görüşün falan diyor ama. Sen ver bakalım bir telefonlar. Alo, iyi günler.
Alo.
İyi günler canım benim.
İyi günler.
Ben Galatasaray Spor Kulübü Teknik Direktörü Fatih Terim.
Hocam merhabalar.
Nasılsın yavrum?
Hocam çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Müsait değil misin?
Hocam müsaitim ya. Ben yani müsaitim hocam, buyurun.
Yok şimdi şey dedi, menajer falan dedi, o yüzden soruyorum.
Yok hocam bakmayın ya. Müsaitim, buyurun.
Anladım. Ne yapıyorsun öncelikle?
Hocam çok teşekkür ederim ya. Tatildeyim, ufak bir sakatlığım var. Tatilde dinlenmeye çalışıyorum.
Çok güzel. O geçmiş olsun.
Çok teşekkür ederim hocam.
Şimdi bu ay içerisinde biliyorsun ki sezon başladı. Şimdi transferlerle alakalı görüşmeler yapıyoruz kulüp adına.
Evet. Evet hocam.
Başakşehirli genç kardeşlerimizden seni bir denemek istiyoruz. Seni Galatasaray'da görmek istiyoruz.
Hocam Allah razı olsun, sağ olun.
İşte bildiğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla Rodriguez gidecek Galatasaray'dan. Yaklaşık bir ay, iki ay kaldı sezon açılmasına. Önümüz Şampiyonlar Ligi. Yeni genç yerlilere biliyorsun ki yabancı kuralı da var ortada UEFA'nın verdiği.
Evet, evet hocam.
Seni de aramızda görmek isteriz. Mevki ne senin?
Hocam ben yani sol açık ama yani sol açık sağ açık yani kanatlarda siz tabii nerede görebilirseniz yani.
Anladım.
Elimizden geleni yapmaya çalışırız yani.
Anladım. Ne kadardan beri şu an oynamıyorsun? Sakatlığın var.
Hocam yaklaşık 3 haftadır bu bileğimde canlı var ödem oluştu. Yani 3 haftadır falan dinlenmeye çalışıyorum yani kendime bakmaya çalışıyorum. Ama en kısa zamanda yani antrenmanlara başlayacağım.
Anladım. Şimdi bizim Galatasaray Kulübü'nde her türlü imkan zaten var. Doktorlarımız ve masörlerimiz, gerek olsun hani sağlık merkezlerimiz, tesislerimizde hani her şeyi var. Bunun farkındasındır umarım.
Tabii ki hocam.
Seninle biz ne yapalım? Ne zaman görüşelim?
Hocam şimdi şöyle bir durum var. Yani ben saygısızlık yapmak istemem ama benim yani Başakşehir'le sözleşmem var. Abdullah Hoca'nın bana verdiği sözler var, verilen sözler var. Ben yani onları da yüzüstü bırakmak istemem.
Anladım.
Ama yani ben doğuştan da Galatasaraylıyım yani böyle bir şey fırsat elime gelmiş bunu kaçırmak asla istemem.
Anladım, anladım. Şu an anladım. Şu anda sen kulüple bağlantın var mı senin şu anda?
Hocam benim daha 2 yıllık sözleşmem var kulüpte.
Anladım, anladım. O zaman nasıl yapalım? Peki biz o zaman biz seninle
Hocam ben elimden gelen fedakarlığı yaparım ama işte dediğim gibi Abdullah Hoca'nın bana vermiş olduğu sözler ona karşı benim bir yani mahcup olmak istemem yani hocam yani o da sonuçta beni bugüne getiren, yetiştiren insan olarak yani.
Anladım, anladım, anladım tabii.
Yani onunla görürseniz ben elimden gelen fedakarlığı yaparım yani.
Anladım.
Ücret olsun şey olsun.
Ha, sen kendin o zaman peki biz senin bir de babanla görüşelim. Ben babanı da arayayım. Onun da numarasını senden telefonu kapattıktan sonra mesaj olarak atarsan bana.
Tamam hocam. Tamam tamam. Bu numarayı mı atayım hocam?
Bu numaraya atarsın.
Tamam. Tamam.
Ama bu numarayı atamazsın. Sana başka telefondan atarım. Çünkü bu 0212'li yazıyor bunda.
Ha hocam tamam.
0850 0850'li yazıyor.
Dikkat etmedim. Tamam. Tamam.
Ondan dolayı buna gönderemezsin.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Şimdi önümüzdeki hafta içinde yeni takım arkadaşları gelecek aramıza. Galatasaray'ın altyapısında yetişen büyük topçular olacak inşallah.
İnşallah hocam.
Seni de biz görmek istiyoruz. Seni bizim scout ekibimiz hep inceliyor, görüyor.
Ya zaten kaçırmak istemem ya.
Yani kim istemez ki Galatasaray'da bir topçuluk yapmak.
Tabii sizle çalışmak, Galatasaray'da oynamak yani çocukluktan beri hayalini kurduğum takımda oynamak yani Allah inşallah nasip eder bize hocam.
Galatasaray'da. Şimdi inşallah biz zaten her zaman çocukların önünü, gençlerimizin önünü açmak için her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Yani gençlerimiz de inşallah elinden geldiği kadar yerli veya yabancı ne olursa olsun hepsi bizim evladımız. Türk futboluna katkı sağlayacak kim olursa olsun benim de evladımdır. Yani görüyorsun ki Emre Morlar, Hakan Çalhanoğlu, bunlar Bizim evlatlarımız. Onları da aradım.
Evet hocam.
Onlarla da görüştüm. EMRE Mor fazla Türkçe bilmediği için şey yapmadı. Sıcak bakmadı. Menajerini verdi. EMRE Mor o kadar fazla ben Türkçe bilmiyorum dedi. Menajerle görüşüyoruz.
Evet hocam.
Bakalım önümüzdeki yani yarı dönemde belki Emre Mor'la çalışabiliriz. Onun dışında da sizin takımda, yani seni bizim takımda görmek istiyorum. Açıkçası bu.
Hocam yani ben her şeyden çok isterim. Bu hayatta yani en çok istediğim şey, hayalini kurduğum şey budur yani.
Evet. Tamam o zaman.
Başka ne diyeyim yani?
Anladım. Şimdi ben sana o zaman diğer numaradan bir mesaj atacağım senin telefonuna.
Tamam hocam, ben zaten menajerim ben.
Sesin hiç gelmiyor. Şu an
Menajerim zaten babam, atarım ben numarası. Ve ben her fedakarlığı yaparım, hazırım her şeye yani.
anladım. Anladım. Tamam. O zaman biz de seni bu köklü kulübü almak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Nasipse.
Tamam
Tamamdır. O zaman ben şimdi sana WhatsApp'tan şimdi bir dakika dur bakalım. Bakar mısın bir dakika oğlum? Şu numaraya bir mesaj atar mısın sen telefonunu? Tamam hocam, kayıtlı için atıyorum ben. Tamam, sen at onu, biz şey yapalım. Sen at, bekliyorum. Şimdi ben görüştüm. Çocuk söyledim. Atacaklar şimdi sana mesaj. Oradan bize iletişim bilgilerini atarsın.
hocam.
Biz de görüşürüz menajerin babanla neyse. Ortak bir yol buluruz. Seni Galatasaray'a getiririz evvelallah.
İnşallah, inşallah hocam, inşallah.
Tamamdır. Öpüyorum ben seni şimdi. Kendine çok iyi bak.
Hocam ben öpüyorum, çok saygılar hocam.
Sağ ol, hoşça kal. Kendine çok iyi bak. İnşallah görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun hocam.
<laughs> Ulan arkadaş yemeyelim ben ya. Bu kadar nasıl yiyebiliyorsunuz ya? Dur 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 şimdi. Tekrar arayalım bu sefer. Şaka yaptığımızı söyleyelim. En alıcı nokta burası. Alo.
Buyurun.
Ben YouTube kanalı Taklitman TV. Size bir telefon şakası yaptım.
Az önce arayan sen miydin?
Evet, bendim.
Kardeş şimdi yani mübarek cuma günü ben tatile çıkmışım. Ya bu yaptığın senin iş mi yani?
Şimdi telefon şakasını bana yapmamı söyleyen senin öz öz baban. Onun vasıtasıyla seni aradık. Sana bir şaka yapmak istedik.
Ya şimdi bu bir dakika, bu yapılacak şaka mı şimdi?
Ama baban söyledi kardeşim.
Yani babam söyledi de bu yapılacak iş mi yani ya? Ben yani benim zaten Galatasaraylı olduğum belli yani ben bu hayalini kurduğum şey yani bu şakası yapılacak iş mi bu ya?
Şimdi ya bu telefon şakaları benim kanalımı biliyor musun sen YouTube'da? Aziz Yıldırım şakaları, Fatih Terim şakaları yapıyorum kanalda.
Ya kardeş bana ne senin kanalından ya, bu şimdi yani mübarek cuma günü bu yapılacak iş mi ya? Bu insana yani böyle kolay mı bu kadar bir insanın hayalleriyle oynamak ya?
Ama şimdi şöyle bir şey, babanız söylediği için ben size, yoksa ben normal olarak hani biri söylese zaten yapmam ama
Ya kardeş sen her söylenenin böyle yapıyor musun her söyleneni yani?
ya inceliyorum, bakıyorum, ölçüp biçiyorum, ona göre şaka yapıyorum.
Hayır. Beklemiyorum Allah aşkına kapat ya. Cuma günü benim ağzımı şey yapma ya, beni günah sokma.
Babanızı bir konferans alsam olur mu? Hani şey yapmayın. Babanızı
Yani senin bu yaptığın yani baban değil ya kim dersin yaptığın iş mi ya Allah aşkına bu yani ayıp ya yaptığın şey.
ama şaka olduğunu söyledim sonuçta. Yani
Ya kardeş hadi hadi kapat siktir hadi.
şimdi Allah'ım yarabbim, bir kere de terslemiyor mu kardeşim ya? Alo.
Lan ne var tatildeyim diyorum hala arıyorsun ya. Yani yüzsüzlük yaptığın iş ya.
Yok hayır şöyle. Şimdi ben babanızı da arayacağım da ben bu videoyu yayınlamak istiyorum kanalımda da babanız yani bu videoyu sonuçta yayınlamasını istiyor. Hani ben sizin isminizi geçirmem, herhangi bir şey geçirmem ama yayınlamama izin verir misiniz bu videoyu?
Ya kardeş hiç mesela ben burada benim yani soktuğum durum hoş mu ya?
Tamam ama değil de işte babanızın şeyi de olduğu için ben böyle yaptım. Arkadaş. Bu herkes böyle oluyor işte ya. Babası telefon şakası yaptırıyor, bana patlıyor kabahat ya. Arkadaşlar videonun yayında bir yayınlanmayacağı, şimdi tekrar arayacağım ve buraları ne yazık ki koymayacağım çünkü çok uzayacak video. Arayacağım, eğer ki babası izin verirse videoyu yayınlayacağım. Siz de buraları izliyor olacaksınız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz alt taraftan videoyu like atmayı, kanala abone değilseniz de şuradaki abone ol butonundan abone olursanız çok sevinirim. Şimdi şurada bir yerlerde videolar falan çıkıyor. Diğer videolar var. Onlara da tıklayıp diğer videoları seyredebilirsiniz. Ve arkadaşlar Instagram hesabım Taklitman TV'ye bana yapmamı istediğiniz şakaları söyleyebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Esen ve mutlu kalın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.